Sağ olun efendim. Destekleriniz de inşallah. Saygılar.
Gerçekten çok güzel bir şey.
Eyvallah, eyvallah. Çok sağ ol.
Hani nasıl diyeyim, farklı gözükmüyoruz yani. Normal insanlar nasılsa.
Ya öyleyiz abi ya, eyvallah. Abi bu görevler gelip geçici.
Aynen öyle.
Yakışıklı, ne haber lan, seni yerim ya. Neyse, ne güzel çilek yiyorsun öyle ya.
Narlıdere gibi genç.
Oy Tosun, ne yapıyorsun? Evet.
Fikri halkıyla.
Sağ olun. Biz daha mutluyuz sizi böyle gördüğümüzde.
Erman Uzun Başkan.
Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Umutlu bir gelecek. Narlıdere gülecek. Eşitlikçi hizmet.
Yapıyorsun bu sporu.
Erman Uzun Başkan.
<laughs> Merhaba. Siz böyle gülerseniz biz başaramaz mıyız? Böyle bir şey mümkün mü?
Narlıdere gibi masmavi. Baharlar aşkına, zeytinin dalına.
Oo, canım benim.
Narlıdere gibi yemyeşil.
Maşallah.
Özgürce kardeşçe baksana göklere, Narlıdere gibi masmavi. Baharlar aşkına.
Canımsın, ben de seni çok seviyorum.
Narlıdere
Eksik olma.
Kanetle.
Sana ellerinden öperim.
Elimden gelse 20 tane oy buldum.
Aa canımsın, teşekkür. Üç kere geldim ağda, bu dört.